Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak Samsung Galaxy S sekizin geniş inceleme videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bu telefonu bizlere ulaştıran Teknomali'ye çok teşekkürlerimi sunuyorum ve bu videoda sizlere S sekizi oldukça geniş bir şekilde inceleyeceğim. En ufak ayrıntısına kadar değineceğim arkadaşlar. Videonun sonuna doğru S sekiz ile S sekiz Plus'ı sizler için karşılaştıracağım ve S sekize dört bin T L verilir mi bunu değerlendireceğim ve bir önceki modeliyle de sizler için kıyaslayacağım. Şimdi telefonun tasarımıyla başlayalım isterseniz. Telefon Samsung'un klasik tasarımına çok fazla benziyor ama ön tarafta bir eksiğimiz var. Telefonun ön ve arka tarafı cam, yanları alüminyum, yaklaşık sekiz milimetre bir inceliği, yüz elli beş gramlık da bir ağırlığa sahip telefonumuz. Ağırlık ve incelik olarak çok ideal olduğunu söyleyebilirim. Zaten telefonu elinize alır almaz çok hoşunuza gidiyor. Yani gerçekten güzel bir hissiyat veriyor. Elde rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Çok ergonomik bir telefon bizleri karşılıyor burada. Hemen arka tarafında kamerayı görmekteyiz. Kameranın sağ tarafında parmak izi okuyucusu, sol tarafında ise flash, flash'ın altında da kalp atış sensörü bulunmakta. Arka taraf cam, Gorilla Glass beş cam ile korunuyor ve çok fazla parmak izi bırakıyor. Zaten Samsung'dan alışığız ama bunun önüne geçilmesi lazım. Tamam güzel, çok hoş duruyor ama çok da fazla parmak izi bırakıyor bana sorarsanız. Kılıfsız veya başka bir şeyle kullanırsanız gerçekten çok pis duruyor telefon. Kameranın çıkıntısını oldukça azaltmışlar. Yani yok gibi bir şey artık. E, bayağı bir kamera çıkıntısı azaltmış. Burada arkada benim dikkatimi bu çekti. Ve arka tarafta bulunan parmak izi okuyucusuna da birazdan değineceğim. Telefonun yan taraflarının alüminyum olduğunu söylemiştik ve bu alüminyumun üzerinde bir kaplama bulunmakta. Bu kaplama telefona parlak, böyle sanki Apple'ın Jet Black rengine benzer bir e, hissiyat uyandırmış. Telefonu ilk elinize aldığınızda o soğuk metali hissediyorsunuz. Ama telefonu bir müddet kullandıktan sonra, telefon elinize alıştıktan sonra telefon sanki plastikmiş gibi oluyor. Sırf bu kaplamadan dolayı arkadaşlar. Çünkü elinizden kaymıyor ve sanki o soğukluk gidiyor. O metalin alüminyum soğukluğu gidiyor ve maalesef biraz plastik hissiyatı uyandırıyor. Ve üzerinde bir kaplama olduğu için bir ihtimal ilerleyen zamanlarda bu kaplama soyulabilir gibime geliyor açıkçası. Ama telefona çok da güzel bir hava katmış bana sorarsanız. Telefon klasik Samsung'dan alışık olduğumuz üzere I P altmış sekiz sertifikası ile geliyor. Suya ve toza karşı dayanıklı ve yaklaşık yarım saat boyunca bir metre derinlikte suyun altında kalabildiği söyleniyor. Telefonun sağ tarafında güç tuşunu görmekteyiz. Sol tarafında ses açma kapama tuşu bulunuyor tek bir buton üzerinde ve onun da altında Samsung'un akıllı asistanı Bixby için özel bir tuş atanmış buraya. Bu tuşa da ve Bixby'ye de videonun ilerleyen zamanlarında değineceğim.
Söylemek istediğim bir nokta, keşke ses açma kapama tuşları yine ayrı olsaydı. Böyle bütün olunca biraz kullanması bir farklı geldi bana açıkçası. Telefonun üst tarafında bir adet mikrofon, yanında da sim kart ve S D kart için giriş bulunmakta. Alt tarafına geldiğimizde ise üç nokta beş milimetrelik jack girişi, yanında üç nokta bir hızında aktarım yapan U S B Type-C girişi, onun yanında mikrofon ve yanında hoparlör bulunmakta. Hoparlörün tasarımı biraz değişmiş ama maalesef mono bir hoparlör bizleri karşılıyor. Yani bir tane hoparlörümüz var. Yani baktığımızda Samsung'un en üst seviye telefonunda hala mono hoparlör var. Telefonun stereo hoparlöre sahip olmasını isterdim. Telefonun ön tarafında ise neredeyse hiçbir şey bulunmuyor gibi duruyor. Sadece ekranmış gibi üst ve alt boşlukları olabildiğince inceltmişler ön tarafta. Hatta Samsung yazısını bile artık önden kaldırmışlar. Yukarıda ahizeyi görmekteyiz. Yanında kamera bulunmakta. Yanında iris tarayıcı ve onun yanında da sensörler ve bildirimleri bulunmakta. Ekranın en altında siyah boş bir yer bırakılmış. Burada eskiden home tuşu vardı ama artık burası boş. Burada belki Samsung yazabilirdi ama yazmamışlar. Telefonun ön tarafı da yine Gorilla Glass beş camı ile korunmakta. Şimdi ön tarafa baktığımızda ne dikkatimizi çekiyor burada? Ekran kasa oranının oldukça arttırılmış olması. Bu sayede sanki sadece ekran tutuyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Burada Samsung sadece üst ve alt çerçeveyi kaldırmış. Yan çerçevelere baktığımızda S yedi Edge'den daha kalın ama üst çerçeveler daha az olduğu için beş nokta sekiz inç boyutuna geçen ekranı bu telefonun üzerine sığdırmayı başarmışlar. Aynı zamanda telefon tek elle kullanma konusunda oldukça rahat. Köşelere çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz. Yani büyük bir ekran olmasına rağmen kasanın oranından dolayı yukarıya doğru uzun bir cihaz olduğu için rahatlıkla köşelere erişmeniz mümkün. Ama Plus modelinde tek elle kullanma konusunda çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi telefonun en dikkat çekici kısmı olan ekranına gelelim. Telefonun üzerinde beş nokta sekiz inç büyüklüğünde iki K çözünürlüğünde Süper AMOLED bir ekran bulunmakta. Bu ekran bin dört yüz kırka iki bin dokuz yüz altmış piksel çözünürlüğüne sahip, beş yüz yetmiş P P R yoğunluğuna sahip, aynı zamanda H D R on teknolojisini de destekleyen bir ekran karşılıyor bizi. Samsung'un Note yedi serisinde de yine H D R destekli bir ekran görmüştük. H D R destekli videoları oynatabiliyor. Telefonun ekranı on sekiz nokta beşe yani on sekiz buçuğa dokuz ekran formatına sahip ve telefon şu anda iki K çözünürlüğünde açık durumda. Normalde kutudan çıkarttığınızda telefon Full H D çıkıyor ama ayarlardan onu iki K'ya çıkartabiliyorsunuz ve ben iki K çözünürlüğünde şu anda kullanıyorum telefonu. Hemen parlaklığından ve renk doğruluğundan bahsedelim. Parlaklık konusunda çok güzel bir ekranı var. Yani gün ışığı altında çok rahat görebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Hem çok yüksek parlaklığa çıkabiliyor hem de çok düşük parlaklıklara inebiliyor ekran. Ekranın parlaklığını sevdim. Renk konusuna geldiğimizde ise renk konusunda yine hoşuma giden bir ekran oldu. Yani renkler eskisi gibi öyle çok parlak, çok canlı değil. Daha doğru renkler bizlere sunuluyor. Yine dilerseniz ayarlar kısmından kendi renk ayarınızı yapabiliyorsunuz. Ekranda kırmızı renk sorunu üzerinde bir e, takım haberler var. Onu da yine ekranın ayarlar kısmından düzeltebiliyorsunuz. Sanki benim ekranım biraz kırmızı geldi ama onu ayarlarda bir tık kıstığınızda kırmızı rengi o düzeliyor arkadaşlar. Onun muhtemelen güncellemesini de telefona yakında yollayacaklar diye haberler var. Ekran konusunda değinmek istediğim bir noktada ekranın köşeleri arkadaşlar yuvarlatılmış durumda. Bu sayede göze daha hoş geliyor. Daha farklı bir hava katmışlar. Artık yeni telefonların ekranları yan tarafları öyle tam doksan derece değil de biraz İlerletilmiş durumda. Şimdi gelelim Samsung'un beş nokta sekiz inçlik dediği ekranın gerçekten kaç inç olduğuna. Çünkü burada çok enteresan bir durum söz konusu arkadaşlar. Şimdi telefonu aldığınızda elinizde bir kağıda baktığınızda beş nokta sekiz inç olduğunu göreceksiniz. Ama telefonu kullanmaya başladığınızda beş nokta beş inçlik bir ekran kullanıyorsunuz. Hatta yeri geldiğinde ekran boyutu beş inçe kadar düşebiliyor arkadaşlar. Neden mi? Hemen açıklayayım. Aşağıda navigasyon tuşları var. Ekrandan yiyor. Yani burada geri tuşu, etkin uygulama tuşu direkt ekranın üzerinde sanal bir şekilde olduğu için yani o beş nokta sekiz inçlik ekrandan yaklaşık sıfır nokta iki sıfır nokta üç civarında ekrandan yiyor arkadaşlar. O ekranı kaplıyor ve bunu hiç kapatamıyorsunuz. Bize ne kadar kalıyor? Yaklaşık beş nokta beş inçlik ekran kalıyor bizlere arkadaşlar. Bu beş nokta beş inçlik ekranı da on sekiz nokta beşe dokuz ekran formatına sahip olduğu için telefon, normalde şu anda bu izlediğiniz video on altıya dokuz ekran formatına sahip. Yani on altıya dokuz. Şurası on altı, şurası dokuz arkadaşlar. Ama bu telefonda on sekiz yani daha uzun ve yine dokuz formatına sahip bir ekran var ve YouTube'da şu an bu videoyu açmaya kalksanız bu telefonda, telefonda yan taraflarda ekranda boşluklar çıkıyor. Bu boşluklar çıkınca da video beş inçlik ekranda oynuyor arkadaşlar. Bu da gerçekten can sıkıyor. Videolarda böyle, aynı zamanda uygulamalar eğer desteklemiyorsa indirdiğiniz yine beş inçlik ekranda onlara bakıyorsunuz. Bu da gerçekten enteresan bir durum. Çünkü beş nokta sekiz inçlik aldığınız telefon yeri geldiğinde beş inçlik ekrana düşebiliyor. Bunun çözümleri var. Ne gibi? Mesela YouTube'a girdiğinizde orada bir ayar var. Ona bastığınızda video büyüyor. Yani biraz zoom'a giriyor. Ama o zaman daha benim kafamın yarısı o gidiyor. Bu da hiç hoş değil. Video kısmında böyle bir şey yapmışlar ama benim hoşuma gitmedi açıkçası. Bazen böyle genişliyor, böyle ben şişmanlıyorum falan, böyle enteresan şeyler oluyor. Uygulama kısmına geldiğimizde uygulama kısmında onu şöyle çözmüşler. E, telefon içerisinden diyorsun ki bu uygulamayı bu ekrana göre ayarla diyorsun. O da kendisi ayarlıyor ama uygulamada sorun yaşamıyorsunuz. Ama videolarda maalesef biraz can sıkıyor. Yani on altıya dokuz ekran formatındaki videoları beş inçlik ekrandan izliyorsunuz. Burada şöyle bir durum da söz konusu. Geçen yıl S serisinde iki tane cihaz vardı. S yedi ve S sekiz Edge diye. Bu yıl ise yine iki tane cihaz var. Bunun Plus modeli var. Baktığımızda Plus modeli altı nokta iki inç boyutuna sahip ve on altıya dokuz ekran formatında bir video açtığınızda beş nokta beş inçlik ekran kullanıyorsunuz. Yani bu yılki Plus modeli geçen yılki S yedi Edge'e tekabül ediyor. Bu yılki S sekiz modeli ise geçen yıl S yedi modeline tekabül ediyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. Her ne kadar büyük ekranlı bir cihaz aldığınızı düşünerek alsanız da beş nokta sekiz inçlik S sekizi ama aslında genelde beş inçlik ekranda kullanıyorsunuz telefonu. Maalesef böyle bir durum söz konusu. Umarım derdimi size rahat bir şekilde anlatabilmişimdir. Sizler de anlamışsınızdır. Yorumlarınızı hemen aşağı tarafa yazarsanız bu konu hakkında çok sevinirim. Bu arada şuna da değineyim, merak edenler olacaktır. Telefonu iki elinize aldığınızda yazı yazarken klavyede eskiden tuşlara basabiliyordu, ekrana basabiliyordu ama artık öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü dediğim gibi yan çerçeveler S yedi Edge'den daha kalın. Biraz yanları kalınlaştırmışlar. Bu sayede avucunuzun iç kısımları oralara denk geliyor. Yani ekrana temas etmiyor. Bu sayede ekranda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz Edge ekrandan dolayı. Yani Samsung'un dikkat çekici ekranı bu şekildeydi. Şimdi gelelim telefonun arayüzüne. Arayüz konusunda Samsung Android yedi nokta sıfır ile geliyor S sekiz ve Samsung'un kendi arayüzünü kullanıyor. Arayüz biraz farklılaşmış. Ee, mesela menü tuşu yok artık. Menü tuşu yerine ekranı yukarı veya aşağı doğru kaydırdığınızda uygulamalar menüsü karşınıza çıkıyor. Herhangi bir tuş yok. İsterseniz açabiliyorsunuz. O tabi ayrı konu. Ee, arayüz biraz daha güzelleşmiş bana sorarsanız. Bildirim paneli aynı. Zaten Android yediden sonra Samsung'un arayüzü benim gayet hoşuma gitti. Gayet akıcı, sade. Ee, kasma donma yapmıyor. Yani ben telefonu test ederken oldukça güzeldi. Çok rahat akıyordu. Tık tık istediğim uygulamaya girip çıkıyorum. Hiçbir sorun yaşamıyordum. İlerleyen zamanlarda ne olur bilemiyorum ama göreceğiz. Yani iki yıl değil de üç yıl falan muhtemelen kasmadan kullanırsınız diye düşünüyorum ama sonrasını kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Belki yine telefon dolmaya başladığında kasma donma olabilir. Arayüzde bir takım hoşuma giden özellikler var arkadaşlar. Bir takım iyileştirmeler, kullanıcı dostu özellikler gelmiş. Mesela e, arkada parmak izi okuyucusu var. Parmak izi okuyucusundan aşağı doğru kaydırdığınızda bildirim panelini açıyor. Bunu Huawei'nin cihazlarında görmüştük. E, onun haricinde altta navigasyon tuşları var. Bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Buranın rengini değiştirebiliyorsunuz yine navigasyon tuşlarının. Telefon içerisinde yine tek elle kullanma özelliği, iki ekran özelliği, tüm özellikler hala yerini koruyor. Edge ekranımız olduğundan dolayı bir Edge ekran içinde bir menümüz var. Ben bu menüyü çok kullanmıyorum. Biraz geliştirmişler. Bir takım yine farklılıklar var ama ben çok fazla kullanmıyorum burayı. Ama dilerseniz yine bir takım geliştirmeler olduğunu söyleyeyim. Always On ekran özelliği hala yerini koruyor ve en sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu. Ve şöyle bir şey yapmışlar. Artık ön tarafta bir home tuşumuz yok biliyorsunuz. Onun yerine şöyle demişler. Demişler ki biz Always On hep açık kalan oraya bir tane sanal tuş koyalım ve insanlar onun üzerine bastırdığında ekran açılsın demişler. Burada bir basınç algılama var muhtemelen arkadaşlar. Sadece o tuşun olduğu bölümde oraya sertçe bastırdığınızda ekranı açabiliyorsunuz. Veya iki kez tıkladığınızda yine ekranı açabiliyorsunuz isterseniz. Bu sayede home tuşunun böyle yerini tutmaya çalışmışlar ama kimse home tuşunun yerini tutamaz. Şimdi gelelim Samsung'un S sekiz ile beraber tanıttığı akıllı asistanı Bixby'ye. Bixby. Nedir bu Bixby? Apple'ın Siri'sine rakip olarak geliştirdiği bir sistem. Telefonu dört bin T L para veriyorsunuz ve yanında bunun için özel bir tuş koymuşlar. Demişler bu tuşa bastığında otomatikman Bixby açıyor. Peki Bixby ne işe yarıyor? Bixby'nin belli başlı özellikleri var. dört tane neredeyse. Bu özellikler neler? Şimdi hemen onlara değinmeye başlayalım isterseniz. Birincisi arkadaşlar, tuşa bastığınızda veya ekranın en sol tarafına geldiğinizde burada kartlar halinde size bir takım bildirimler gö- gönderilmiş. Bu bildirimler yani hiç gerek yok. Gerçekten hiçbirine gerek yok. Ee, sırf yani var diye bir haberler falan var. Zaten eskiden de vardı bu. Yani sadece bu eskiden olan şeyi X isimli Bixby yapmışlar gibi düşünebilirsiniz. Öyle çok fazla işinize yarayacak, hatta hiç işinize yarayacak bir kısım yok burada bana sorarsanız. Yani ben olsam telefonu aldığımda burayı kapatırım.
Tamam dedik, böyle bir şey koymuşlar. Hadi buna eyvallah dedik. Bir sonraki özelliği merak ettik. O ne diye. O da diyor ki işte e, hatırlatıcı var diyor Bixby'nin içerisinde. Bir hat- not aldığında işte bana hatırlat dediğinde onu sana hatırlatıyor. E zaten bunları Google yapıyordu. Google Now arayüzünde yapıyordu bunları. Yani tamam dedik, hadi o da güzel olabilir. Tamam hatırlatsın. Bunlar zaten vardı. Çok da gerek olacağını zannetmiyorum. Kim kullanacak diye düşünüyorum burada. Şimdi beni eleştireceksiniz muhtemelen bu Bixby'ye böyle söylediklerim için. Neyse de, tamam, bir sonraki özelliğinde şey dediler. Bir nesneyi fotoğrafını çekiyorsun. İnternette sana buluyor. İşte fiyatını, nereden alacağını, özelliklerini sana çıkartıyor. Allah Allah ne güzel. Kulağa çok hoş geliyor. İyi tamam deneyelim. Hemen bir denemeye kalktık. Taratıyoruz. Nesneyi bulmuyor. Hemen şu kutuyu görüyorsunuz. Bu kutuyu tarattım ben arkadaşlar. Kendi kutusunu Samsung Galaxy S sekize dedim ki Bixby'ye al kendini tara bir bakayım. Buldu kendini internette. Bulamadı. Kitap fotoğrafları falan buldu. Çok enteresan. Yani şu anda evde bulduğu tek şey benim mouse'um. Logitech M X Monster diye bir mouse'um var. Bu mouse'u buldu sadece. Helal olsun. Yani orada bir alkışladım telefonu. Yani bulamıyor adam akıllı. Güzel çalışmıyor. Kısacası bunu söyleyeyim. Bir diğer şey şunu söylediler. Dediler ki sesli asistan. Zaten ismi sesli asistan. E, tamam güzel. Ne diyorsun? Ne yapabiliyorsun? İşte sesli komutlar vererek telefona her şeyi yaptırıyorsun. Parlaklığı kısıyor, sesini açıyor falan filan. Aa ne güzel falan. Tamam hemen yapalım. E, dediler ama belli başlı diller destekliyor. Hangi diller? Türkçe yok. O kesin zaten. E, Almanca o da yok. İspanyolca o da yok. Ha, şaka mı yapıyorsunuz falan? Neyse. E tamam dedik, hangi dil? İngilizce var. Tamam global dünya dili olsun. Tamam telefon satışa çıktı. Bixby tuş var. dört bin T L veriyorsun, tuş var. Ama bu özellik aktif değil şu anda arkadaşlar. Yani gerçekten çok enteresan. Telefonu İngilizce yaptım, denedim ama bu özellik henüz aktif değil. Yani ne zaman aktifleştirmeyi planlıyorlar çok merak ediyorum. Yani adamın dört bin T L para alıyorsun. Üzerine tuş koyuyorsun. Özel bir tuş. Ve diyorsun ki var ama çok da bir işimize yaramıyor. Yani niye var o zaman? Onun yerine farklı bir şey yok. Kızılötesi falan koy değil mi? Yani maalesef Bixby'de böyle bir durum söz konusu. Hadi şimdi bunları bir kenara bıraktık. Yani şimdi hadi biraz da iyi niyetle yaklaşalım diyelim. Yani bir adım atmışlar. İlerleyen zamanlarda belki toparlar. Ki emin değilim. Yani düzeltir falan. S-Voice vardı bir ara. Onun kardeşi işte. Yani bakalım göreceğiz Bixby ne yapacak. Yani belki ilerleyen zamanda kapanacak. Kim bilir. Hiç kullanmayacaklar. Böyle bir durum söz konusu Bixby için de arkadaşlar. Bixby hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Yine sizin yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Aşağı tarafa yazarsanız sevinirim. Yani dört bin T L para veriyorsunuz. Üzerine bir tuş var ve herhangi bir işe neredeyse yaramıyor. Gel gelelim telefonun güvenlik seçeneklerine. Ne gibi güvenlik seçeneklerimiz var? bir. Göz tarama. iki. Yüz tarama. üç. Parmak tarama. dört. Şu tarama, bu tarama. Çok güzel. Gerçekten güzel. Ne güzel ama ön tarafta bir parmak izi okuyucumuz vardı. Home tuşu. Ama bunu aldınız arkaya koydunuz. İyi mi yaptınız? Hayır.
Neyse, şimdi göz taramayla başlayalım. Çok güzel çalışıyor. Tak gözünü okuyor. Yüz tarama çok güzel çalışıyor. Onu güncellemeyle şey de yaptılar. Fotoğraf falan da tanımıyor artık arkadaşlar. Yani o biraz eskide kaldı. İlk lansmanda denemişlerdi. Fotoğrafı taramıştı. Ama şu an taramıyor. Ben denedim. Ee, tamam açıyorsun güzel. Ama masaya koydun mu işte telefonu açamıyorsun. Hiçbir şekilde masaya koydun mu telefonu anca şifrene gireceksin. Gerçekten özleyeceğiz yani. O Samsung'un Home tuşunu özleyeceğiz arkadaşlar. Arka taraftaki parmak izi okuyucusuna değinelim. Yani olmasa da olurmuş. <laughs> Gerçekten hiç aklıma bile gelmedi. Erişimi Plus modelinde zaten erişemiyorsun. S sekiz modeline geldiğinde erişiyorsun ama telefon zaten böyle hafif kaygansımsı, böyle erişirken korkuyorsun düşecek mi falan. Yani bazen denk gelmiyor. Kamerayı leş ediyorsun. Kameranın üzerine parmak basıyorsun zırt pırt. Yani koymasaymışsın daha iyiymiş. Aşağıda bir yerde olsaymış çok daha güzel olurmuş. Maalesef erişim noktasında sıkıntı yaşıyorsunuz. Var demek için koymuşlar. Son anda sanki bir konulmuş gibi. Yani güvenlik seçenekleri de bu şekildeydi. Yine sizin yorumlarınızı da bu konuda da merak ediyorum arkadaşlar. Yani tek kendim geçmek istemiyorum bunları. Sizler de yorumla katarsanız sevinirim. Yani güvenlik seçenekleri de bu kadardı. Gelelim kamera kısımlarına. Arka tarafında on iki megapiksel çözünürlüğüne sahip, dual piksel özelliğine sahip, bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip, optik imaj teknolojisi olan ve bir tane de yanına L E D flash olan bir kamera bulunmakta. Baktığımızda teknik özellikler anlamında S yedi ile aynı, bayağı aynı. Ama aslında sensörde bir takım iyileştirmeler, yani hem arayüzde hem de sensörde çok küçük bir iyileştirme var arkadaşlar. Ama çok hissedilir seviyede değil. Ön tarafına geldiğimizde sekiz megapiksel bir kamera var. Biraz daha keskin çekiyor. Normalde beş megapikseldi. Şimdi sekize çıktı. Ve bu kamerada bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip, gece çekimi konusunda avantajlı bir kamera. Gelelim kameranın arayüzüne. Kamerayı hızlı bir şekilde açmak istiyorsanız güç tuşuna iki kez basıyorsunuz. Hızlı bir şekilde kamera açılıyor isterseniz. Ve kameranın arayüzünde bir takım yenileştirmeler var. Neler bunlar? Mesela shutter tuşunu, o fotoğraf çekme tuşunu sağ veya sola kaydırdığınızda zoom'a girebiliyor. Çok güzel olmuş. Çok pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde burada Bixby için bir tuş var. Ona bastığınızda fotoğrafı taratabiliyorsunuz. Her ne kadar hiçbir şey bulmasa da var. Çok fazla yenilik, mesela filtre modları gelmiş. Şu Snapchat'te olan surata böyle hayvan figürleri koyan filtre modları gelmiş. Bunları kullanabiliyorsunuz isterseniz. Yani bu şekilde. Ön tarafına geldiğimizde ön kamera yine güzellik modu vesaire var. E, soldan sağa kaydırdığımızda profesyonel mod yine yerini koruyor. Panoramik mod, ağır çekim, seçmeli odak vesaire var. E, gönül isterdi ki bu telefonda çift kamera olsun. Yani çift kamera olduğunda arka tarafı bulanık yapsın ya da zoom'a girsin ya da siyah beyaz çeksin. Ama sadece tek kamerayla yetinmek durumundayız burada arkadaşlar. Çift kamera olsaydı çok daha güzel olurdu. Yani benim hoşuma giderdi açıkçası. Yani arayüz kısmında da bu şekildeydi telefon. Şimdi fotoğraf performansıyla devam edelim isterseniz. Fotoğraf konusunda zaten S yedi çok güzel çekiyordu. S yedi S yedi çok güzel gündüz çekimlerine sahipti. Yani harbiden güzeldi. Bunda da biraz daha iyileştirmişler. Yani hem yazılımsal hem donanımsal biraz daha iyileştirme var. Zaten güzeldi. Biraz daha güzel olmuş arkadaşlar ama çok büyük bir fark yok. Hemen söyleyeyim. Gece çekimi konusunda arka kamera yine çok güzel, çok başarılı. Fotoğrafı çekiyorsunuz, bir düzenliyor hemen böyle. O bulanıklığı falan alıyor. Çok güzel fotoğraflar çıkartıyorsunuz gece çekimi. Sanki gündüz çekmiş gibi. Harbiden güzel. Arka kamerası var gece çekimi konusunda. Video konusuna geldiğimizde Full H D, Full H D altmış F P S, dört K her türlü video formatında video çekebiliyorsunuz.
Videolar çok akıcı, çok güzel, çok yüksek bitrate'lerde videolar çekebiliyorsunuz ve gece çekimi konusunda da yine videolar çok güzel. Slow motion yapabiliyorsunuz iki yüz kırk F P S'te. Gerçekten hem gündüz hem gece hem video performansı olarak çok güzel bir arka kamerası var. Ön kamerasına geldiğimizde sekiz megapiksel, çözünürlüğü biraz daha arttırmış, keskinliği biraz daha yüksek. S yedi Edge'e göre biraz daha dar çekiyor ama yine geniş, onda sıkıntı yok ama S yedi Edge çok daha geniş çekiyordu fotoğrafları ön kamerada. Ve sekiz megapiksel olduğu için de biraz daha keskin fotoğraflar elde ediyorsunuz. Gece çekimi ve gündüz çekimi konusunda yine iyi bir ön kamera olduğunu söyleyeyim. Şimdi kameraları da bir tarafa bırakalım ve gelelim telefonun içerisinde bulunan işlemci ve performansına. İçerisinde Samsung'un Exynos seksen sekiz doksan beş işlemcisi bulunmakta. S yedi Edge'den biraz daha arttırılmış bir işlemci. on nanometre teknolojisinde üretilmiş, çok az güç tüketen ve çok performanslı bir işlemci bulunuyor burada. sekiz çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. Bu sekiz çekirdeğin dört tanesi Samsung'un kendi tasarlamış olduğu Cortex'in yine M bir isimli kendi işlemcileri. Diğer dört tanesi Cortex A elli üç, biraz daha düşük frekanslarda çalışıyorlar. M bir işlemcileri biraz daha yüksek frekansta çalışıyor. Grafik birimi tarafında Mali G yetmiş birin M P yirmi yani yirmi çekirdekli grafik birimi var. Yani daha ne diyeyim arkadaşlar. Gerçekten işlemci tarafında canavar bir telefon. Baktığımızda RAM tarafında dört gigabayt RAM'imiz var. D D R dört Low Power D D R dört az güç tüketen RAM'imiz var. Ve hafıza tarafında da standart olarak altmış dört gigabaytlık hafızamız var. Dilerseniz arttırabiliyorsunuz. altmış dört gigabaytlık hafızada yani yüksek hızda yazma ve okuma yapabiliyorsunuz. Gönül isterdi ki altı gigabayt RAM'le gelsin, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olsun bu telefonda. O kadar para veriyoruz. Ama maalesef öyle bir durum söz konusu değil. Ama Kore pazarında altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafızaya sahip olan modelini çıkartacağını söylüyorlar. Ama bunun fiyatları da zaten uçuk bir değerde. Meraklıları için test sonuçlarına bakalım isterseniz. Antutu'da yüz yetmiş üç bin, yüz yetmiş dört bine yakın bir skor alıyor. En yüksek skorlardan birisini alıyor şu anda. Geekbench'te ise tekli çekirdekte iki bine yakın, çoklu çekirdekte de altı bin beş yüze yakın bir skor oluyor. Zaten baktığımızda test sonuçları oldukça yüksek. Yani zaten baktığımızda da işlemci de oldukça yüksek performanslı bir işlemci. Şimdi telefon oyun performansından ve ısınıp ısınmamasından bahsedelim. Zaten yirmi çekirdekli bir grafik biriminden bahsediyorum burada. Yani yirmi çekirdek. İşte on nanometre teknolojisinden bahsediyorum. Oyun performansından bahsetmeme gerek var mı arkadaşlar? Yani çok iyi. Gerçekten tüm oyunları sorunsuz ayarda çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Önümüzde çıkacak oyunları da çok rahat açacaktır. Hiç kasma donma olmadan yüksek grafiklerde, yüksek kalitede açacağını tahmin ediyorum. Isınma konusunda zaten adamlar içerisinde ısı borusu koymuş. Termal soğutma yapabiliyor. Isınmıyor neredeyse. Çok az yani. Yani uzun süre oynarsanız ısınır ama o da çok ısınmaz arkadaşlar. Ee, yani oyun performansı konusunda her türlü beklentilerinizi karşılayacak. Zaten canavar gibi bir işlemcisi var telefonun. Değinmek istediğim birkaç e, ayrıntı daha var. Telefon bir gigabit hızında internete çıkabiliyor. Yani bin megabit. bin megabit hıza çıkabiliyor internet. Şu an sadece NASA'da falan var herhalde o hız. Yani günlük koşullarda alacak bir insan o hıza ulaşamayacaktır ama ilerleyen zamanlara yönelik çok güzel bir yatırım. Yani bir gigabit demek bayağı hızlı internet demek arkadaşlar. Bunu destekliyor bu telefon. Onun haricinde Bluetooth beş teknolojisini kullanıyor. Bu sayede iki cihaza veri aktarımı yapabiliyor. İki cihazda aynı şarkıyı çalabiliyor.
Ve daha yüksek menzil, daha hızlı veri aktarımı, daha çok kapasite ve daha iyi bir güç tüketimi bizlere sunuyor Bluetooth beş sıfır. Yine dünyadaki ilk Bluetooth beş sıfır teknolojisini kullanan cihaz ve güzel avantajları bulunuyor. Aynı zamanda modem olarak da Cat on altı modem kullanıyor. Şimdi şuna da değinmek istiyorum. Arka tarafta bir kalp atış sensörümüz var. Yani artık bunu kullanan var mı ya? Yani bunun yerinize keşke bir kızılötesi koysa. Yani Bixby tuşu yerine veya farklı bir şey koysa çok daha güzel olurmuş. Bunu eleştirmek istiyorum arkadaşlar. Yani kalp atış sensörü artık kullanılmıyor bana sorarsan. Ne yapıyorlar acaba? Bir yerden para mı alıyorlar? Destek mi alıyorlar? Biz sağlık için bir şey yapıyoruz diye acaba ya. Yani gerçekten koymalarına gerek yok. Ama bir kızılötesi olsa ne güzel olur. Bir şeyleri kontrol ederiz en azından. Bu sadece kalp atışını ölçüyor. Öyle diyor ki zaten güvenme bana diyor. Tamam güzel ölçüyor son zamanlarda ama güvenme diyor. Yani keşke olmasa, onun yerine kızılötesi olsa çok daha güzel olurmuş bana sorarsınız. Telefonun pil konusuyla devam edelim isterseniz. Telefon içerisinde üç bin miliamper. üç bin. Evet, üç bin miliamper batarya var. Garip. Az. Gerçekten az. Yani S yedi Edge'e baktığımızda üç bin altı yüzdü, üç bine düştü. Ama pil performansı konusunda işlemci daha az güç tüketiyor. RAM daha az güç tüketiyor. Ekran muhtemelen daha az güç tüketiyor. Arayüz daha az güç tüketiyor. Yani baktığımızda telefonun güç tüketimini düşürmüşler. Ama pil kapasitesini bununla beraber düşürmüşler. Ama baktığımızda normal bir kullanımda bir gün gidiyor. Onda sıkıntı yok. Ama yoğun kullanırsınız bir günü tam tamamlayamazsınız arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Plus modelinde muhtemelen yoğun kullansanız da bir gün gider. Ama bu cihazda onu söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Yani yoğun kullanırsanız bir günü çıkartması zor olacaktı. Ya yoğun kullanmam kastım da yani gerçekten oyunlar oynayıp, video izleyip, müzik dinleyip, fotoğraf çekip çok yoğun bir şekilde kullanırsınız. Bunların dışında U S B Type-C desteğine sahibiz. U S B üç nokta bir hızında aktarım yapan, hızlı şarj destekli bir adet U S B Type-C'miz var alt tarafta ve kablosuz hızlı şarj desteğine de sahibiz telefonda. Yani sırf Samsung'un telefonları hızlı kablosuz şarj için seviyorum arkadaşlar. Yani gerçekten çok kullanışlı, çok pratik. Yaklaşık e, hızlı şarjda bir saat yirmi dakika, bir saat on dakika içerisinde full şarj olabiliyor sıfırdan yüze telefon arkadaşlar. Ve dediğim gibi de normal kullanımda bir günlük bir pil performansı sizlere sunuyor Samsung Galaxy S sekiz. Gelelim alt tarafta bulunan mono hoparlöre. Hoparlör çok az bir iyileştirme yapılmış. O da bas tarafında biraz basları arttırılmış. Onun haricinde ses seviyesi S yedi Edge ile aynı ee, ve kalite olarak da yine S yedi Edge ile aynı ama baslarda biraz da artış gözlemledim. Bir de kutunun içerisinde A K G ile beraber gelen piyasa fiyatı yüz dolar olduğu söylenen bir kulaklık çıkıyor. Yani hiç alakası yok. Tamam, malzeme kalitesi falan güzel kulaklığın ama bas yok. Kalite desen eh hani bir biraz öyle bir kulaklık. Çok hoşuma gitmedi açıkçası kulaklığı. Yani yüz dolar diyerek A K G yazarak üzerine çıkarttıkları kulaklığın bence daha iyi olması lazımdı. En azından baslar konusunda falan daha iyi olabilirdi ama çok memnun kalmadım kulaklığından arkadaşlar. Yani merak edenler için söyleyeyim. Şimdi videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videonun başında ne dedik? Telefon hakkında biraz bahsedeceğiz. S sekiz Plus'la karşılaştıralım S sekizi. Farkları ekranı daha büyük S sekiz Plus'ın, bataryası daha büyük ve fiyatı daha pahalı. Tek farklar bunlar.
Eğer sizin için bunlar önemliyse daha yüksek batarya ve daha yüksek ekran ve bütçenize uygunsa S sekiz Plus alabilirsiniz. Ama onun tek elle kullanması da buna göre biraz daha zor. Peki bir önceki nesildeki telefonla yani S yedi Edge ile geçilmeye değecek bir telefon mu? Kesinlikle hayır. Hiç gerek yok. Hatta S yedi Edge'in öndeki home tuşu bile yeter yani. Yani şunu da söylemek istiyorum. Burada Note yediyi anmak istiyorum. Bir Note yedi değil. Bu iki telefonda Plus modeli de bu da bir Note yedi değil arkadaşlar. Note sekizi çok merakla bekliyorum açıkçası. Onun haricinde en can alıcı nokta bu telefona dört bin T L verilir mi? Hemen açıklayayım. dört bin T L verilmez. Bu kesin. Ama telefon çok dolu dolu bir telefon. Onda hiç sıkıntı yok. Ona şüphemiz yok zaten. Her türlü en son teknoloji telefonda bulunuyor. Ama dört bin T L'ye verilmez. Ama şunu da unutmamak lazım. Ülkemizde vergiler, dolar, gümrük, şu bu derken telefonun fiyatı maalesef ister istemez dört bin T L çıkıyor. Zaten baktığımızda dört bin dört yüz T L'den satışa çıkarttılar telefonu. Telefon satılmadı. Zaten beş bine de çıkarttılar Plus modelini. Satılmadı telefon ve fiyatları düşürmek zorunda kaldılar. Şu anda da nasıl satılır bilmiyorum ama yani bence daha da düşmesi lazım. Yani bir üç bin beş yüz seviyesine bunun, diğerinde Plus modeline dört bin T L olsa tamam denir de. Yani bu telefonu dört bin T L ben açıkçası vermem. Telefonu almak isterim. Yani şahsen belki ilerleyen zamanlarda bu telefona geçiş yaparım ama Türkiye'den almam muhtemelen arkadaşlar. Yani dört bin T L vermem maalesef. Ama tekrardan dolu dolu bir telefon olduğunu söyleyeyim. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadardı S sekiz hakkında. Detaylıca sizler için inceledik telefonu. Umarım sizler için yararlı ve keyifli video olmuştur. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yani sizler de elinizden geldiğince bana katlandınız. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar S sekiz hakkında. Yorumlarınızı hemen aşağı tarafa yapabilirsiniz. Hepsini okumaya çalışıyorum. Bu videoyu hemen aşağıdan beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şuradan sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.